İnanmıyorum, zil çaldı. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Toca Boca. Hadi Esila'ya kapıyı açalım, yoksa içeri giremeyecek. Gidiyoruz. Evimi tanıtacağım öncesine. Burası tatlı mı tatlı çamaşır yıkama yerim. Gözlüğü çıkıyor. Asansör bura biraz boş. Birazdan dolduracağız. Burada biraz boş. Oturma odası. Banyo bura. Bakın. Kapatamadım. Burada acil kit. Sonra burası Esila'nın oyun odası. Nasıl? Hadi gelin bir tur oynayalım. Aa, oynuyoruz. Esila'nın kardeşi götürmüş galiba. Hemen ikinci kata gidelim. Hop, bir anda Esila ışınlandı. Bakalım. Burası bizim küçük değil de <laughs> büyük evimizin kocaman havuzu ve mangal yeri. Burası mutfağımız. Dolabım niye bu kadar boş demeyin. Bu kadar oyun satın alıyorsun. Yemek doldurmuyorsun. Her neyse, burada tabaklar var. Burada içecekler var. Burada da tabaklar var. Burası Cookie'nin odası. Böyle çok tatlı bir yatağı var. Çekil kız Esiloş. Sonra burada kıyafetleri var, oyuncakları var. Oyuncakları var yani genelde. Şurası lamba. Bura oyun yeri. Tableti ve makyaj <laughs> malzemeleri. Her neyse, bu kadar. Burası da Esila'nın annesi ve babasının odası. Burası dolapları, kasaları. Çok zenginler. Sonra kendi odası burası.
Of, çok seviyorum bu odasını. Burada yatarız, kalkarız. Günlük falan. Tablet, telefon, kıyafetler. Bu küçük yerde de böyle kamera falan var. Bavulu var, oyun konsolu var. Ve inanamayacaksınız. Şu küçücük çöp ne diye bakıyorsunuz oraya. Şöyle bakıyorsunuz. Hemen açıyorum. Esila annesiyle saklıyor. Sınavı çok düşük. Her neyse. Annesiyle söylemeyin sakın. Yoksa sizi güzel. Evimiz bu kadar. Bu da Esila'nın babasının telefonu, ne alaka? Her neyse, yarın çok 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 güzel bir video atacağım. Evimi tanıttım. Karakterlerim. Avatarlarım daha doğrusu. Diğer avatarlarım da bunlar. Bu sevgilisi. Bu kim bilmiyorum. Öylesine yapmıştım. Bu da kim bilmiyorum. Şunun sevgilisi. Şu annesi, şu kız. Şu da babası. Burada da işte bir sürü karakter var. Tüm dünya açık. Bu arada görüşürüz. Toca Boca satın aldığım için çok mutluyum. Görüşürüz.